Şöyle, e-adam şu an bizim dijital marketing süreçlerimizi yönetiyor. Ve bunu yönetirken de aynı zamanda bu süreçleri nasıl uygulayacağımızla alakalı bize eğitimler veriyor. Benim için en önemli kısmı bu oldu. Çünkü neyin nasıl yapıldığını görmek, onu sorgulamak, onu denetlemek benim için çok önemliydi. Bence bir girişimci, kurucusu olduğu markanın ya da ürünün, startup'ın nerede neler yapması gerektiğini her zaman bilmesi gerekiyor. Her şeyi kendisi yapamaz ama muhakkak kontrol yapabilmesi gerekiyor. Bu yüzden benim için böyle bir avantaj oldu. En büyük avantajları bu oldu. Zaten ondan öncesinde de aslında yani 4 yıllık bir markayız. Dijital marketing süreçlerimizi yönetiyorduk. Birçok firmayla çalıştık. E-Adam'la da aslında yeni bir serüvenin içerisindeyiz. Evet, ivmeyi gördük. Bu ivmenin e-adamın da çok katkısı var. Bize gösterdikleriyle de bizim de artık daha bilinçli bir bakış açımız olmasıyla da çok faydası var. Daha güzel yerlere gideceğini düşünüyorum her şeyden önce. Çünkü böyle merdivenlere çıka çıka beraber yukarı doğru devam ediyoruz şu an. Merhaba, ben Reyhan Miray Reyhan, Peddon markası kurucusuyum. Peddon markası bir RM Tekstil markası. RM Tekstil 2020 yılı Ağustos'ta kuruldu ve daha sonra Mart 2021'de de Peddon markamızı launch ettik. Markanın bir anlamı var ve bir hikayesi var. Peddon markası şu şekilde doğdu. Benim babam Hayri Reyhan bir Alzheimer hastasıydı. Ben de babamın yatak yarasıyla tanıştım bir gün hastanedeyken ve o yatak yarasına çözüm ararken evde dikilmiş bir ürün geliştirdim, bir iç çamaşırı geliştirdim ve bu iç çamaşırını öncelikle kendi üzerimde denedim. Sonra fark ettim ki ben ve benim gibi kadınların regl dönemlerinde yaşadığı bu hijyenik pedleri kullanırken bazı sorunlar var. Bu sorunlara da çözüm oluşturabilecek bir iç çamaşırı geliştirerek başlayabilirim bu yola diye düşündüm. Çünkü kişi önce kendini iyileştirmeli, sonra çevresine iyi gelmeli ve bununla beraber dünyayı güzelleştirmeli diyerek kadınların kullandığı tek kullanımlık hijyenik ürünlere alternatif olarak daha sürdürülebilir, yıkanıp tekrar kullanılabilir, doğaya saygılı Peddon Regli ürünlerini geliştirmeye başladım. Markamızın adı da hem ped hem don demek aslında. Hiçbirimiz iç çamaşırını evde kullanmadığımız için daha samimi olması sebebiyle ped ve don'u birleştirerek Peddon diye bir ürün aslında ortaya çıkardık. Bir araba almıştım. Arabamı satmaya karar verdim.
Ne kadar alırsınız dedim. O zaman da işte 130 bin lira ihtiyacım var ama 100 bin lira veriyorlar. Bayağı bir yalvardım. Benim dedim böyle böyle bir iş kuracağım, lütfen işte bu parayı verin vesaire. Tamam dediler. 130 bin lirayı aldım ve annemi aradım. Anne dedim, ilk aradığım kişi annemdi. Anne dedim, ben arabamı sattım, gel beni al. Sen dedi manyaksın yani. Yok dedim, sen gel al, iş kuruyoruz. Sonra da o gün üreticim olan, bugün nişanlım olan Arman'ı aradım. Bu arada da daha önce pandemideyken kapı kapı dolanıp üretici aradım İzmir'de. Çünkü hani pandemideyiz, İzmir'deyim artık. Daha önceden İstanbul'daydım. İzmir'deyim artık. Bir üretici bulmuştum ve telefon numarasını kaydetmiştim. Arabayı sattıktan sonra ikinci aradığım kişi o oldu. Artık dedim para hazır, ürün son halinde, bu ürünü üretmeye hazırız. Gelir misin, buluşur musun benimle dedim. Çünkü dışarıda çıkamıyoruz. Geldi o da, buluştuk beraber, ürünü son haline getirdik ve işte üretime başladık Ocak'ta. Mart 2021'de de ilk satışlarımızı yapmaya başladık. Bugün de bütün süreci beraber yönetiyoruz. Şu an nişanlıyız. Biz hem online'da hem de offline'da satış yapan bir markayız. Online'da kendi web sitemiz ve marketplace'lerde satış yapıyoruz. Offline kanalda da Rossmann, Watsons, Gratis gibi beauty center'larda ve bazı marketlerde, işte Macro Center gibi marketlerde satış yapıyoruz. Aslında kadınların o tek kullanımlık hijyen ürünlerine ulaştığı raflarda olmaya çalışıyoruz. Hepsinde de varız neredeyse. Marka belirttiğim gibi Mart 2021'de online satışıyla start verdi aslında. Tabii Türkiye'nin ilk regli kilodu olması ve patentli bir ürün olması da burada bizim için çok avantajlı oldu. Arkadaşlarımızın, çevremizin odağı olan bazı Türkler de ürünü yurt dışına da almak istedi. Aslında Türkiye'de büyümeden önce yurt dışı pazarında ismimizi duyurmaya ve talep doğurmaya başladık. Tabii biz pandemide doğan bir markayız. O yüzden satışlarımız veya grafiklerimiz genelde böyle bir roller coaster gibi, herkeste olduğu gibi. Ama her zaman büyüme odaklı ve aslında bir büyüme eğrisiyle devam eden bir marka olduk. Bilinirliğimiz her geçen gün arttı, insanlar tercih etmeye başladı. Yeni ürün olması sebebiyle insanlar ilk başta çok tepkisel veya korktukları için, hani yeni bir şey denemekten ürktükleri için belki biraz daha refleksle yaklaştılar. Şu anda bu müşterilerin birçoğu arkadaşlarına önerdi ve daha da büyümeye başladık. E-ticarette özellikle çok büyüdük. Offline kanalın da tabii ki de çok etkisi var. Çünkü hepimizin dediğim gibi hani alışveriş yaptığı raflardan insanlara bir güven verip online'dan da yine aynı şekilde almaya devam ettiler. 2 yılki halimize baktığımızda biz 4 yıllık bir markayız. Yani yüzde belki 1 milyon büyümüşüzdür, öyle söyleyeyim. Her anlamda. Hem kendi çabalarımız anlamında da, ekiplerimiz anlamında da, satışlarımız anlamında da her anlamda. Her gün de dediğim gibi büyümeye devam ediyoruz. Aslında şu an online kanalda pazar lideriyiz zaten. Offline'da da raflarda bir tek biz varız. Patentli bir ürün olmamız sebebiyle.
Hedeflerimiz artık Türkiye'de hani her geçen gün daha da bilinen bir marka olduk. Özellikle böyle tek kullanımlık ürünlerle, yani yüzyıllardır bilinen tek kullanımlık ürünlerle yarışıyor olmamız da bizim için çok büyük avantaj. Dezavantajları da olduğu gibi. Ama en büyük hedefimiz Türkiye'den çıkma başarılı bir kadın girişimci markası olmak ve bununla ismimizi dünyaya duyurmak. Bunu tek başımıza da yapmıyoruz. Bütün kullanıcılarımızla beraber yapıyoruz. Çünkü onların bize güveni, bizim de onlara doğru ürün sergilememiz, doğru ürünü sunmamız çok önemli. E-adam ile şöyle tanıştım. Reyhan diye bir mentörüm var. Reyhan benim hem mentörüm, hem ablam, hem kardeşim. Yani yeri çok farklı bende. Reyhan çok anlattı bana. E-adam'ın böyle sürekli bak böyle başarıları var, bak şöyle yaptılar, bak böyle yaptılar diye başka markalarla olan başarılarını gönderdi. Ve bizi bir şekilde kontakladı. Ben de aslında böyle çekimden önce de hatta Eren Bey'e de söylemiştim aynı şeyi. Böyle hani şey olur ya, bir elbise beğenirsin ve girersin böyle bakarsın almakla almamak arasında böyle bir ay falan gider gelirsin hani online'da. Onun gibi böyle e-adama giriyorum, bakıyorum tamam biraz daha düşüneyim falan diyerek çıkıyorum. Sonra mentörlük programından bahsettiler. Sonra bir online görüşme yaptık. Başlamadık. Bir online görüşme daha yaptık belki bir ay sonra. O yüzden diyorum ya hani böyle giriyorsun elbiseye bakıyorsun, onun gibiyiz. Tam bu süreçlerde bir mentörlük programından bahsetti Reyhan bana ve e-adam'ın benimle bununla ilgili görüşmek istediğini. Üçüncü bir görüşme yaptık. Artık zaten orada tanışmışlığı geçmiştik. Siz nasılsınız, neler oldu buralarda dedik aslında. Ve mentörlük programıyla çalışmaya başladık beraber. Şu an üçüncü ayımızdayız diyebilirim. Şöyle, e-adam şu an bizim dijital marketing süreçlerimizi yönetiyor. Ve bunu yönetirken de aynı zamanda bu süreçleri nasıl uygulayacağımızla alakalı bize eğitimler veriyor. Benim için en önemli kısmı bu oldu. Çünkü neyin nasıl yapıldığını görmek, onu sorgulamak, onu denetlemek benim için çok önemliydi. Bence bir girişimci, kurucusu olduğu markanın ya da ürünün, startup'ın nerede neler yapması gerektiğini her zaman bilmesi gerekiyor. Her şeyi kendisi yapamaz ama muhakkak kontrol yapabilmesi gerekiyor. Bu yüzden benim için böyle bir avantaj oldu. En büyük avantajları bu oldu. Zaten ondan öncesinde de aslında yani 4 yıllık bir markayız. Dijital marketing süreçlerimizi yönetiyorduk. Birçok firmayla çalıştık. E-Adam'la da aslında yeni bir serüvenin içerisindeyiz. Evet, ivmeyi gördük. Bu ivmenin e-adam'ın da çok katkısı var. Bize gösterdikleriyle de bizim de artık daha bilinçli bir bakış açımız olmasıyla da çok faydası var. Daha güzel yerlere gideceğini düşünüyorum her şeyden önce. Çünkü böyle merdivenlere çıka çıka beraber yukarı doğru devam ediyoruz şu an. Ben bu markayı kurdum ve yönetirken Hep eksiklerimi görmeye çalışarak bir rota çizdim. Hep de böyle yapıyorum. E-adam bize eksiklerimizi söyledikçe, o eksikleri beraber düzeltmeye başladıkça biz o ivmeyi görmeye başladık. Tabii şu an biz belki daha çok kısa zamandır çalışıyoruz ama eminim bir sene sonra baktığımızda beraber kat ettiğimiz yolların çok farklı olacağını, bunu bugün 3 aylık çalışmamızda çok net bir şekilde görebiliyorum. Hem rakamlarla görebiliyorum hem de yapılan işlerle beraber görüyorum. Bence sadece rakamları konuşmak değil, bir girişim için eksikleri görmek ve o eksikleri tamamlamak çok önemli. Çünkü her şeyi biz yapmaya çalışıyoruz ama her şeyi biz yapamayız. Biz e-adam Akademi Mentörlük Programı ekibiyle beraber çalışıyoruz. Programda inanılmaz akıllı ve inanılmaz güzel, inanılmaz tatlı kadınlarla beraber çalışıyoruz. Mizgin, Leyla, Aslı, hepsi gerçekten işlerinde çok başarılı, çok bilgili ve her geçen gün de işlerine anlatmalarına ve bilmelerine rağmen bir şeyler katarak ilerleyen kadınlar. Ben de kendim böyle biriyim. Her zaman işimin üzerine bugün ne katabilirim olarak bakıyorum. Çünkü biz geliştireceğiz, biz dünyayı güzelleştireceğiz. Kadınlar olarak bir şeyleri kuracağız, inşa edeceğiz ve dünya o zaman daha güzel olacak. Ben Peddon'u şöyle anlatıyorum. Bir çiçek düşünelim. Doğada nasıl toprağa tohumunu ektiğimizde büyüyorsa biz de kanayarak bir dünyaya bir çocuk getirerek, bir çiçek açarak aslında doğayı ve dünyayı güzelleştiriyoruz. Tıpkı doğanın dünyayı güzelleştirdiği gibi. O yüzden biz burada kadınlar olarak çok önemliyiz. Bu kadınlarla çalışmak da ve bir şeyler onlarla paylaşmak da benim için çok kıymetli. Teşekkür ediyorum. Umarım çok güzel şeyler yapacağız beraber. Bugün için de ayrıca teşekkür ederim.